Büyük yazar Lev Nikolayeviç Tolstoy bisiklet sürmeyi 67 yaşında öğrenince literatüre de Tolstoy'un bisikleti diye bir kavram girmiş oldu. Böylece bizler henüz gerçekleştiremediğimiz arzularımız için aslında geç kalmadığımızı ve gerçekten istersek mutlaka başarıya ulaşabileceğimizi Tolstoy'un bisikletiyle bir kez daha öğrenmiş olduk. Fakat Tolstoy'dan öğreneceklerimiz bu kadarla sınırlı kalmayacaktı. Evet, o çok büyük bir yazardı. Mesela Savaş ve Barış romanını 500'den fazla karakteri bir araya getirerek kurgulamış. Güzelim Anna Karenina'sını yazdıktan sonra ise acı son karşısında kendi de gözyaşlarını tutamamıştı. Bu yüzden zekice ve gerçekçi kurgular yapan bu usta kalemin hayatına da göz gezdirmek şarttı. Ağustos 1928'de Moskova'nın güneyindeki Yasnaya Polyana kasabasında oldukça soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası kont, annesi ise prenses unvanlarına sahipti. Fakat görünürdeki bu mükemmel tablo çok uzun sürmedi ve küçük yaşlarda önce annesini ardından da babasını kaybetti. Tolstoy ve kardeşlerinin bakımını onlar büyüyene kadar yakın akrabalar üstlendi. Delikanlılık çağında iyi derecede Fransızca konuşuyor, modaya uygun dikkat çekici kıyafetler giyiyor, eğlence ve gösterişi seviyordu. Doğu dillerini öğrenmek için Kazan Üniversitesi'ne girdi fakat eğlence hayatı öğrencilik disiplinine ağır gelince okulu bırakmak zorunda kaldı. O dönemde Jean-Jacques Rousseau'yu, Charles Dickens gibi yazarları okumaya başlayınca ahlak anlayışlarından etkilenip düzenli bir hayat yaşamaya karar verdi. Çiftlik evine taşındı. Toprak işlerinde çalışıp köylülerin hayat şartlarını düzeltmek için uğraştı. Ne var ki beklentileri yüksek ve çabuk pes eden bir delikanlı olunca Moskova'daki hareketli yaşamına da hızla geri döndü. Yine de bir aristokrat olarak boşa harcadığı zamanlardan utanmaya başlamıştı. Kırım Savaşı'na katıldı. Yoksul Kafkas halkının verdiği yaşam mücadelesi içindeki edebiyat tutkusunun açığa çıkmasını sağladı. Böylece ilk öyküsü olan Çocukluğum kitabını yazdı. Henüz 23 yaşındaydı. Eseri çok beğenildi. Büyük övgüler aldı. Sivastopol savunmasına katıldıktan sonra ise ölümün soğuk yüzüyle karşılaştı. İnsan hayatının ne kadar ucuz olduğu gerçekliğiyle yüzleşti. Manzarası vahşet ve kan olan bu savaş, Tolstoy'u da insanlık için yeni bir yol çizme arayışına sürükledi ve ordudaki görevinden istifa etti. Yıllar sonra yazdığı İtiraflarım adlı eserinde o dönemi şöyle anlattı. Yürek parçalayan bir sızıyla, tiksintiyle hatırlarım o günleri. Savaşta askerleri öldürdüm, sivil hayatta insanları öldürmek maksadıyla düellolara davet ettim. İçtim, kumarda kaybettim. Vaktimi anlamsız zamparalıklar yaparak geçirdim. Yalan söyledim. Kitapta yazan tüm suçları işledim.
İşte hayatına anlam kazandırmaya çalışan Tolstoy, içindeki ateşin onu yakmaya başlamasıyla birlikte yazar olmaya karar verdi. Bu dönemde insan yaşamının ucuzluğu karşısında sessiz kalan kiliseye kızgınlık duymaya başladı. Savaşı reddedip özel mülkiyete karşı çıktı. Yazdığı bazı öykülerinde tehlikeli düşüncelerini saklamıyor, serzenişlerini dile getiriyordu. Batı'nın eğitim kurumlarını ayrıntılarıyla incelemeye başlayınca yapması gereken ilk işin halkı bilinçlendirmek olduğunu anladı. Köyünde bir okul kurdu. Ders kitapları, pedagoji dergileri çıkardı. Bir taraftan köylüleri eğitmeye çalışırken diğer taraftan toprak sahipleriyle köylüler arasındaki anlaşmazlıkları çözmek için uğraştı. Bu süreçte aristokratlığını bir kenara bıraktı, ayrıcalıklarından vazgeçti. 34 yaşındaydı. Sonya ile tanıştı. Kendinden 16 yaş küçük olmasına rağmen sanattan anlayan güzel bir genç kızdı Sonya. Evlendiler ve hatta evliliklerinin ilk 15 yılında rüya gibi bir aşk yaşadılar. 13 çocukları oldu. Beşini küçük yaşta toprağa verdiler. Sonya, Tolstoy'un yaşamını sakinleştirdi, notlarını organize etti ve bu sakin yıllarda Savaş ve Barış ile Anna Karenina kitapları da Tolstoy'un kaleminden hayat bulmuş oldu. Her iki kitapta satış rekorları kırdı. Tolstoy, değeri ölmeden önce anlaşılan az sayıdaki yazarlardan biriydi fakat tüm bu pırıltılar ardında derin bunalımlar yaşayan usta kalem hayatı ile ilgili önemli kararlar almak üzereydi. İnanışı ve yaşamı sorguluyor, birçok filozofu inceliyordu. Kendine özgü bir Hristiyan anarşizmi geliştirdi. Aykırı düşünceler yüzünden kilise tarafından aforoz edildi. Rus-Japon savaşı sırasında Çar'a ve savaşa açıkça karşı çıktı. Manifestolar yayınladı. Hem edebi hem de siyasi bir figür olarak giderek güçlendi. Basının yoğun ilgisiyle karşılaştı. Hatta dünyanın dört bir yanından Tolstoy meraklıları onun yönetim ve burjuvazi karşıtı vaazlarını dinlemek üzere Yasnaya Polyana'ya geliyorlardı. Yıllardır sahip olduğu ayrıcalıklarından rahatsız olan Tolstoy, tüm mal varlığını köylülere bağışlamak isteyince eşi Sonya ile arasında bitmek bilmeyen büyük tartışmalar yaşandı. Duruma çare bulamayınca da 48 yıllık eşine yazdığı bir teşekkür mektubuyla evini terk etti. Çünkü biraz huzura ve inandığı hayatı yaşamaya ihtiyacı vardı. Fakat birkaç gün sonra tüm gazeteler Tolstoy'un evden kaçışını haber yapınca hayalini kurduğu sakin yaşamdan bir adım daha uzaklaşmış oldu. Yerel bir tren istasyonunda zatürre teşhisiyle hastalanınca gar şefi onu tanıyıp evine aldı. Tüm basın, ailesi ve onu sevenler artık Astapova'daydı. Fakat sayılı günlerini tüketen Tolstoy, romanları kadar savunduğu fikirleriyle de arkasında büyük bir iz bırakarak 20 Kasım 1910'da hayata gözlerini yumdu. Muhakkak ki bu izlerden biri de tüm otoritelerce kabul gören 1808 sayfalık Savaş ve Barış romanıdır. Öncelikle yatağa uzanıp keyif yaparak okuyabileceğiniz romanlardan değildir. Zihnimizi yorar ve bu okuma şekli kitabın yazılış sürecine de bir ihanet olur. Çünkü Tolstoy bu büyük eseri yazma aşamasında kurgudaki kişilerin gerçekliğini korumak için yüzlerce mektup ve günlük okumuş, biyografileri incelemiştir. Bir taraftan Rusya ve Fransa arasındaki savaşı, savaş stratejilerine varana kadar tüm detaylarıyla anlatırken, Diğer taraftan doğrudan ya da dolaylı bir biçimde savaştan etkilenen insanların yaşamlarını tüm ayrıntılarıyla kurguya aktarır. Bu yüzden kitabı okumaya başladığımızda hem karakterlerin neler yapacağını ya da psikolojilerinin nasıl olacağını merak ederiz, hem de savaşların ve savaşlardan beslenen sözde lider ve aristokrat sınıfının ikiyüzlülük ve ahlaksızlıklarını görürüz. Savaş ve Barış ölmeden önce mutlaka okunmalıdır. Zira bu kitabı okuduktan sonra dün olduğumuz kişi olarak kalmamız mümkün olamayacağından hayatın değerini daha fazla anlayacak ve dünyanın bizim hislerimizden ibaret olmayan muazzam bir düzenle döndüğüne şahit olacağız. Tolstoy'un da dediği gibi mutluluk dakikalarının peşinden koş. Kendini sevmek ve sevilmek için zorla. Dünyadaki tek gerçek bu. Gerisi anlamsız.